Halil Recber piyasalardan herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Şimdi altın fiyatlarının trend hareketine baktığımızda bin iki yüz yetmiş bir test edildikten sonra halihazırda ortalamaların üzerinde güçlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Ee, günlük marjlara baktığımızda gayet normal şu an için e, bin iki yüz yetmiş bir direncine takılmış durumda. bin iki yüz yetmiş bir neydi? Onu hemen şöyle bir tekrar edelim. Hatta şöyle bir e, bin iki yüz yetmiş dünkü kapanış, bin iki yüz yetmiş dünkü kapanış ve bin iki yüz yetmiş aylık kapanışı da dikkate aldığımızda e, bin iki yüz yetmiş birin önemli bir direnç olduğundan bahsediyorduk. E, bu seviye haftalıklarda geçen hafta test edildikten sonra şu an için e, yukarıda bin üç yüzlere gitmesi noktasında bin iki yüz altmış beş bin iki yüz altmışlar üzerinde e, kalması şu an için olumlu isteğin devam ettiğini bize gösteriyor. Ee, bugüne dair özellikle bin iki yüz yetmiş bir hala hazırda test edilmiş durumda mı? Evet, yetmiş seksen test edilmiş. Yani bin iki yüz yetmiş bire yaklaşmış. bin iki yüz altmış yedi destek. Tabloya baktığımızda altmış yedi yetmiş bir aralığında seyretmiş. Şu an biraz da ortalamaların üzerinde ancak gün içi ara kar realizasyonları diyeceğimiz bir tablo içinde seyrettiğini söyleyebiliriz. Ortalamaların üzerinde hala hazırda gücünü korumakta. dört saatlikten saatlik grafiğe dönüyoruz. Gördüğünüz gibi önemli bir hat, önemli bir direnç yetmiş bir. Yani bu bizim geçen haftalarda işaret etmiş olduğumuz direnç bölgesi olması sebebiyle şu an burada biraz daha sıkışacağı benziyor. En azından haftalıklar tarafına şöyle dönüp baktığımızda halihazırda bu bölgenin geçilmesi demek bu hafta gerçekten oldukça önemli bir hafta. Ya bin üç yüzü ve üzerine denemesi anlamında bir işaret olacak. Ya da e, bu hareket biraz daha e, eğer bin iki yüz yetmiş biri geçemediği takdirde bu ihtimalle deneyecektir, yukarı istek oluşacaktır ama geçemediği takdirde e, biraz daha yataya giren ama daha sonrasında yukarı denemek isteyen bir tabloyla karşı karşıya kalabiliriz. Altın fiyatları aslında şöyle de bir e, yorum yapalım. Daha önce de bahsetmeye çalışmıştık bakın arkadaşlar. Daha önce de çok önemli bir e, bölgede olduğunu altın fiyatlarının tavan taban analizi yaptığımızda e, en azından şöyle alalım, biraz daha aşağı çekelim. Evet, bölgede olduğunu düşünecek olursak burada gördüğünüz gibi bir yükselen üçgen oluşmaya başladı. iki bin on altının son aylarında e, biz altın fiyatları için e, biz izleyenler hatırlayacaklardır. bin yüz yirmi beşlerden itibaren çok ciddi bir rally olabileceğini iki bin on yedide E, olumlu bir trend hareketi bin üç yüzlerin üzerine yerleşebilecek bir ihtimalden bahsetmiştik. Şu anki durumda bu e, üçgen formasyonunun sıkışmaya başladığı, yukarı yönde isteğin arttığını söyleyebiliriz. E, bu hareketin gerçekleşmesi için bin üç yüzler üzerinde günlük değil haftalık kapanışların oluşması çok önemli. Bu da önümüzdeki belki üç dört hafta sonunda söz konusu olabilir. Böyle bir durumda altın fiyatlarını gördüğünüz gibi bin dört yüz yetmiş beş bin beş yüzlere doğru e, hareketi gerçekleşebilir. Tabii bu içeride de gram altının yükselişini destekleyecek bir hareket olacaktır. Daha büyük resimde daha önce de bahsetmeye çalıştığımız e, bu yükseliş e, oldukça önemli bir e, hamleyi getirecek. Çünkü daha büyük e, hedef olarak vermiş olduğumuz hatırlıyorsunuz. E, bizi izleyenler hatırlayacaklardır. E, iki bin on sekiz sonu iki bin on dokuza kadar altın fiyatlarının aslında e, kontrollü bir şekilde ciddi bir yükseliş trendi, kontrollüden kastımız bir trend hareketi içinde e, bin yedi yüz elli bin sekiz yüzlere doğru gidebileceğini e, dile getirmiştik. Gördüğünüz gibi buradaki formasyonu da eğer dikkate alacak olursak, bakın arkadaşlar, burada daha büyük bir e, yükselen üçgenden bahsediyoruz ki e, burada ilk etapta altın fiyatlarının bin üç yüzün üzerine bin iki yüz yetmiş bire geçmesiyle bin üç yüzler bu bölgede gezdikten sonra bin üç yüz yetmiş beş, sonrasında bin dört yüz yetmiş beş, bin beş yüz, sonrasında da e, bin yedi yüz elli bin sekiz yüze doğru e, yaklaşık on altı ay içinde e, gitmesi ihtimalini konuşuyor olacağız, konuşuyoruz. Daha büyük resimde tabii ki zaten e, tarihi zirvelerin olması e, hasebiyle iki bin on bir iki bin on iki yıllarında bu bölgeler test edilmeye aday olacak. Günlüklere şöyle biraz önce de e, bahsetmeye çalıştık. E, şu an için sıkışan hareket olumlu modunu korumaya devam ediyor. Ama e, yukarıda bin iki yüz yetmiş bir geçilemediği takdirde aşağıyı biraz daha dar alanda test etmek isteyen bir tablo görebiliriz. Günlükler tarafındaysa hemen şöyle e, bin iki yüz altmış beş altmış altı gördüğünüz gibi bu seviye üzerinde kalmak isteyecektir. Kaldığı müddetçe yarın öbür gün bu bölgeye geçmek isteyebilir ama eğer altında bir kapanış görecek olursak bir iki günlük ertelemeden bahsediyor olacağız altın fiyatlarında. Daha önceki e, hedef bin iki yüz doksan altı potansiyel olmaya devam ediyor. İsterseniz buradan e, gram altına dönelim. Gram altında e, önemli ortalamaya takıldı ama bu bölgenin geçilme ihtimalinden bahsediyoruz. Hemen yüz kırk üç altı yüz otuz yüz kırk üç altı yüz elli kapanışını girelim.
E, aylıklarda da aynı şekilde, e, pardon özür dilerim, haftalıklarda, haftalıklarda da aynı şekilde yüz kırk dörtten devam ediyoruz. Şimdi e, bu hafta için test edilen yüz kırk dört beş yüz sonrasında ortalamaların üzerinde, hala hazırda ortalamaların üzerinde gittiğinden bahsediyoruz ama yüz kırk dördün üzerindeki kapanışlarda büyük ihtimalle biz gram altında daha önce e, vermiş olduğumuz hedefi isterseniz şöyle bir, bir kez daha sizlerle e, paylaşalım ve bir yerde e, sağlamasını yapmış olalım tekrar. Şöyle aldık. Dip bölgeyi dikkate aldığımızda evet bin pardon yüz hemen kapanış seviyesinden itibaren yüz kırk üç üç yüz üzerindeki hareketlerde altın fiyatlarının gidebileceği bölge ilk etapta yüz kırk yedi yüz kırk sekiz bölgesi, daha önce görülen noktalar. Ee, yüz kırk dördün üzerindeki harekette yüz kırk altının üzerinde yüz kırk yedi bölgesine, yüz kırk sekiz bölgesine doğru istek devam edecek demiştik. Şu an için bu görüntü e, günlüklere baktığımızda yüz kırk üç sekiz, yüz kırk üç dört yüz, sekiz yüz dört yüz, evet yani e, alıcılı bölgede yüz kırk dördü bugün geçmek isteyen bir e, tablo görebiliriz. Böyle bir durumda büyük ihtimalle yüz kırk beşler ve arkasından biraz önce yapmış olduğumuz bu çalışmadaki e, formasyon hedefi, şurada bir çanak olduğunu düşünecek olursak bu çanağın hedefi, çanağı dip ve tepe aldığımızda yukarı koyduğumuzda gördüğünüz gibi yüz kırk yedi sekiz yüz, yüz kırk sekiz o bölgeye doğru hareket hızlanabilir önümüzdeki günlerde. Bu hareketin olması için ne diyorduk? yüz kırk dört yüzün üzerinde kapanış bizim için çok önemli. Günlüklerde de bu bölge önemli, ara direnç ama yüz kırk üç dokuz yüz, yüz kırk üç sekiz yüz, altı yüz elli üzerinde kaldığı müddetçe yüz kırk dördün üzerinde hareket yüz kırk altı, yüz kırk yedi hatta yüz kırk sekiz bölgesine doğru devam edecektir diyoruz. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol kazançlar.